Yasağının başlaması balık fiyatlarını nasıl etkiler önce?
Şimdi av yasağı başladığından bu yana fiyatlarımız sabit yani aynı. Yazın biraz daha ucuz satacağız. Millet çünkü yazın da balık yesin. Aman balık pahalı diye kaçmasınlar diye. Yani fiyatlarımız her zamanki kışından daha ucuz yazın.
Anladım. Yani balık av sezonunun kapanması fiyatları etkilemiyor.
Yok yok, fiyatlarla alakası yok. Yazın daha ucuz. Çünkü millet bol bol balık yesin diye. Adam yazın diyor balık yemem pahalı da diyor. Bilmem nedir, çarptı, hiç alakası yok. Ne kadar balık yese o kadar sağlığına kavuşur. Ne kadar balık o kadar sağlık.
Peki sezon nasıl geçti? Kış sezonu Kayseri'de balık satışları nasıl?
Bu sene çok kış oldu. Balık da iyi oldu. İlk önce palamut çok oldu. Palamuttan sonra hamsi olacaktı. Hamsi de hava sıcak gidince hamsi kesildi, olmadı. İyi çok şükür yani.
Talep vardı.
Talep iyiydi, millet parada biraz sıkıntı çekti. Para yok diye. 3 kilo alacağına 1 kilo, 1,5 kilo alıyordu. Başka bir şey yoktu.
Kayseri'de barajlarda kurulan balık tesisleri var. Buralardan somon ihracatı yapılıyor. Bununla ilgili bir bilginiz var mı? Burada da hani bir av yasağı söz konusu.
Orada en büyük zaten tesis bizim tesisimiz. Dalyan Balıkçılık. Orada biz üretiyoruz. Zaten onun da çok faydası var Kayseri'ye. Dışarıda getirdiğimiz somonlar 250 liraydı. Şimdi 100, 175 liradan somon sattık bu sene. Çok faydası oldu bu tesislerin Kayseri'ye.
Kaç ülkeye ihracat yapıyorsunuz?
4-5 ülkeye icraat ediyor. Bir de Türkiye geneline de çok gidiyor.
Peki bu av sezonu somon balığı kapsıyor.
Abi somonla alakası yok. Bunlar kültür balığı olduğu için sürekli bulunuyor.
Sürekli devam ediyor.
Tabii tabii. Kültür balığı.
Üretimi nasıl oluyor?
Üretimi yavru alabalıkları büyütüyorlar işte yemle. Ne kadar yem verilirse o kadar balık gelişiyor, büyüyor. Ondan sonra millete gidiyor.